Bugün kutu kişiyi kazandığım için Squid Game'e katılıyoruz ve birinci olmaya çalışıyoruz. Ayrıca arkadaşlar sonunda katıl açıldı. Siz de katıl ailesine katılıp Squid Game rozetlerinizi alabilirsiniz. Her hafta katıl özel vlog geliyor. Hadi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Bu oyunu biz kazanacağız bak. Net yüzde yüz. İlk oyunumuza geldik arkadaşlar. Geç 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 geç. Dur. Evet, şu anda üç dört kişi elendi. Devam devam. Ay dur. Şunlar da elendi. Geç geç geç. Devam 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 devam. Lan bu dur. Sıkmayın lan. Geç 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 geç. Dur. Aa, sanki hareket ettik. Yok tamam. Hızlı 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 hızlı. Bak şu Deadpool bizi itip duruyor bak. İtme itme. Aa yerdeyim. Ya orospu çocuk. İtme itme. İtme. Abi senin var ya senin. Am Dur. Ya en arkada kaldık ya bu gerizekalı yüzünden. Yürü yürü yürü. Kardeşim. Senin için başaracağım. Dur. doksan saniyemiz kaldı. En arkada gidiyoruz. Yanımızda Kel Ronaldo gidiyor. Dur. Dur, riske atmayalım, bekle. Geçtik geçtik. Güzel güzel güzel. Geçtik arkadaşlar. Evet. Şuradaki var ya, şuradaki şu Deadpool. Senin var ya senin ananı avradın. Neyse, ilk turu başarıyla geçtik arkadaşlar. Güzel. Evet, muhafız bizi tebrik etti arkadaşlar. Şu anda yani sayı bayağı bir azaldı. İyi geceler, tatlı rüyalar bu. Arkadaşlar bugün savaş var. Bugün şöyle yapacağız. Bak taktiğimizi anlatıyorum, tamam mı? Taktiğimiz şu. Şu anda ittifak mittifak dinlemiyorum. Ben en yukarıya gideceğim, tamam mı? En yukarıda bir yerde saklanacağım. Bugünkü taktiğimiz bu arkadaşlar. Arkamda beyzbol sopası var. Aldım beyzbol sopamı. Buradan gelirse böyle böyle gelişine vuracağım bir tane, tamam mı? Böyle en bak. Hadi bakalım. Savaş başlasın. Tamam. Hayatta kalmamız önemli arkadaşlar. Ama küçük şerefsizlikler yapabiliriz. Bakalım buralarda birileri var mı? Yok, burada kimse yok. Arkadaşlar yanlışlıkla düştüm ve tekrardan tırmanamıyorum. Mecburen savaşacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Selamünaleyküm.
Hayır hayır hayır. Giniksiz bak. Arkadaş olabiliriz, tamam mı? Arkadaş olabiliriz. Birinci olacağız, tamam mı? Bu sözü size verdim arkadaşlar. Ne olursa olsun birinci olacağız. Son kırk beş saniye arkadaşlar. Bak Yoyo şurada aynı bizim taktiği yapıyor bak. Arkasında gidip vurabiliriz ona. Hatta şöyle saklanalım biraz. Tamam, Yoyo açığa çıktı. Bayağı bir kişi elendi bu arada. Bak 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 Ronaldo'ya bak bak. Bizim taktiği yapmış orada. Geldim lan. Geldim Ronaldo. Dur. Ronaldo. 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 <laughs> Vur. Lan. Vuramıyorum. Ronaldo iyi oynuyor arkadaşlar. Ronaldo iyi oynuyor. Tamam, oh. Bakalım kaç kişi kalmışız. Oo, bayağı azalmışız. Kimse kalmamış lan. Son oyunları nasıl oynayacağız? Uh, şu an e, sonraki oyuna geldik arkadaşlar. Evet, bu bizim bildiğimiz şeker oyunu. Ha şimdi dur, bekle. Sakince. Sakin. kırk saniyemiz var. Yavaşça şöyle.
Oo, oo, lanet olsun. Arkadan oyuncuların ölüşünü duyarak oynamak çok zor. Şöyle yavaşça götürüyorum arkadaşlar. Sakin, sakin, sakin. Şu anda baskı altındayım. Bayağı bir baskı altındayım. Son yirmi saniye. yirmi bir. Tamam, güzel kestik. Kaç kişi kalmışız? iki, dört, altı. Neredeyse on kişi falanız şu anda. Son ona kaldık diyebiliriz. Aa, camdan köprü. Oo, ben gitmem vallahi. Kim gidiyorsa gitsin. Beyler gidin önden. Bir dakikamız var. Hadi. Hadi gidin önden. Hadi. Hadi yaparsın sen. Hadi. Güzel. Aa ya düştü. Adam düştü. Dur. Tamam. Şöyle zıplayalım. E şimdi devamı. Hadi. Oo, kimse gitmiyor. Hadi öleceğiz. elli beş saniyemiz kalmış. Hadi hadi. Hadi ben e, Ronaldo'dan güveniyorum. Abi kimse atlamıyor. Atlayın diyor. Biz de yazalım. Aa, adam adam gitti. Oo. <laughs> Lan biz burayı geçemeyeceğiz ki. Kaç kişiyiz? beş kişiyiz. Geçemeyeceğiz. Kimse kalmadı. Kimse kalmadı. beş kişiyle geçemeyiz burayı. <laughs> Adam uçtu. dört kişiyiz. Aa, hayır, üç kişi kaldık. Allah kahretsin. Geçemeyeceğiz burayı. Çok kötü. Ya çok çabuk öldüler ama ilk oyundan yarımız gitti zaten. Şu anda üç kişiyiz yani e, oyun bitti. Ya atlarken ölüyor ya. Neyse biz atlayalım. O güzel. Bak içimi takip edeceğim bak. Sol. Bak. Sol. Bak. Bak. Gene sol. Bak. Sağ. Bak. Sağ. Oha. Ah be. Bayağı iyi gitmiştik. Neyse her türlü ölecektik arkadaş. Yani oyunu kimse kazanamadı şu anda. <laughs> Kimse kalmamış. Çünkü çok hızlı öldüler arkadaşlar. Hemen bir daha girelim o yüzden. Şimdi hızlıca bir daha gireceğiz. Bak bu kadar kişi var, tamam mı? Köprü oyunda yedi sekiz kişi falan kaldık. Ve zaten dört beş kişisi atlayamayıp öldüler. Öyle söyleyeyim. Bu sefer ben başaracağımızı düşünüyorum ya. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada kazanma sıralamasında Kaynakçı yetmiş iki sıfır sıfır iki diye bir Türk var. iki bin kere oynadın mı bu oyunu? Oğlum oha. Aa, bu sefer sezon ikiyi oynayacağız arkadaşlar. Sezon ikinin oyunlarını oynayacağız. Evet, tekrardan ilk oyuna geldik. Bu sefer biraz daha böyle hafif şerefsiz oynayacağız arkadaşlar. Birilerini iteceğiz. Şöyle. <laughs> Suyun abi geride kaldı. Dur. Aa, ne oldu? Aa, öldü. Saun abi öldü. Özür dilerim Saun abi. Oha, bayağı bir kişi öldü yine arkadaşlar. Sonraki oyunları göremeyeceğiz herhalde. İtelim şunu bir. İtelim. <laughs> Adam uçtu. Sağ tarafa doğru uçtu. Yetişebilir miyiz? Yok, yetişemeyiz. Durdum. Hadi hadi yetiştik yetiştik. Tamam güzel. Evet arkadaşlar, ikinci oyuna. Aa, bu beşinci, beş kişi olacağız tamam. Şöyle sıramıza geçelim. Ben buraya geçerim. Şöyle hemen birinci oyuna bakalım. Ne bu? Ha, kudukşi çevireceğiz. Vur bakayım. Çevirdik. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci oyunumuza gelelim. Hangi oyundu bu? Şeyi, tableti vurmam lazım. Şöyle bir nişancılığımızı konuşturacağız arkadaşlar bu sefer. Şöyle. Güzel. Onu da yaptık. Hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Bakalım burada beş taş yapıyorduk. Evet. Pembe pembe. Mor.
Pembe. Pembe pembe mor pembe pembe. Pembe pembe mor pembe pembe. Güzel, bunu da geçtik arkadaşlar. Şimdi hemen bir sonraki oyunumuza gelelim. Ee, bu ne lan? Ha, böyle döndüreceğiz herhalde. Tamam, döndürelim. Şöyle döndür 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 döndür. Döndür. Tamam. Bunu da geçtik arkadaşlar. Hemen bir sonraki oyunumuza gelelim. Bu, bu hangi oyun? Önümüzde bir top var. Ne topu bu? Ha şey, fırlat. Bir dakika dur. Fırlat. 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 Sektirme oyunu arkadaşlar. Kaç kere sektireceğiz ha? Havadayken mi sektireceğiz? Oha! Onu nasıl yapayım ben? Dur. Son oyun ama herhalde öleceğiz. Lan nasıl yapacağım onu ben? Oha! Dur biraz uzaklaştıralım, bekle. bir, iki, üç, dört, beş. Kazandım kazandım, tamam güzel. Son otuz bir saniye. Erada otuz bir bu oyunu kazanacak bak. Erada otuz bir. Şuraya yazdım, tamam mı? Bu oyunun kazananı olacağız. kırk beş nokta altı milyar wonumuz ile buradan gideceğiz. Son üç saniye arkadaşlar. Evet bakalım kaç kişi kaldı acaba? Of arkadaşlar kıyım kıyım öyle söyleyeyim size. Şimdi aa evet bu gece kan çıkacak arkadaşlar. Hemen şöyle taktiğimizi yapıyoruz. Şuradan tırmanalım. Buradan kaç kişi olduklarını rahatlıkla sayabilirim. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on bir kişi falan. Oo bakın şuradaki Uzi ölecek. Uzi ölüyor herhalde. Uzi ölmek üzere. Uzi gitti arkadaşlar, tamam. Bir kişi eksildik. Güzel. <laughs> Yani bizim için güzel yani. Uzi'yi kaldırıyorlar naaşını arkadaşlar. Burada bir dövüş var. Burada bir gladyatör savaşı yapıyorlar. Şurada iki tane kız var herhalde. Onlar dost olmuşlar. Bakın bir kişi daha gitti. Ulan var ya gelirseniz buradan vururum lan bir tane. Kimseye acımak yok bu saatten sonra. Şuradaki, buradaki parayı alacağız, tamam mı? Biz burada kendimiz ah düştük, tamam, zaten beş saniye kaldı, sıkıntı yok. Tamam bu turu da geçtik arkadaşlar. Of güzel. Evet atlı karınca oyununa geldik arkadaşlar. Umarım şu anda e, yani birilerini bulabiliriz, öyle söyleyeyim. Buraya geçtikten sonraki oyun hangisiydi? Hiç hatırlamıyorum. Herhalde aha başladık, tamam. Başladık. Kaç kişi verecek acaba? Şu anda az kişiyiz. üç kişi vermesi muhtemel ya. Biraz dikkatli bakalım. Herkes toplanmış çünkü. üç kişi verecek bence, evet. Tahmin ediyorum üç kişi. Her iki kişi, iki kişi. Koş koş koş. Tamam tamam burası bizim bizim bizim. Koş koş koş. Kapat kapıyı. Tamam. Uh, iki kişi çok riskliydi bu arada. Güzel kazandık. Ne oluyor orada? Dışarıda kıyım oldu arkadaşlar. Bakayım. üç, iki, bir, sıfır. Tamam çıkalım. Açıldı kapılar şu anda. Oo, bayağı azalmışız. Şimdi bakalım bu sefer kaç kişi verecek? dört kişi, dört kişi, dört kişi. Nereye, nereye, nereye? Şu, şuraya, aa, oraya, oraya, oraya. üç, üç. Gir, gir. Hayır, bir kişi fazlayız, bir kişi fazlayız. Bir kişi fazlayız. Çık. <laughs> Tamam burası güzel. dört kişi çok riskli bir sayı arkadaşlar ya. Öyle söyleyeyim. Kapıyı kilitledik mi? Kilitledik mi? Tamam güzel. iki, aa, birileri ölüyor dışarıda. Biri...
Ya o son giren kişi acaba nereye gitti şimdi? Onu direkt çık çık dedik de yani biraz bilmiyorum. Neyse hadi çıkalım. Şu anda iki, dört, altı, yedi kişiyiz arkadaşlar toplamda. Yani umarım çok fazla kalabalık bir sayı vermez. Çünkü öyle olursa birileri kendi fedakarlık etmek zorunda. beş kişi mi? Oha çok verme dedim. Gir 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 şuraya gir. Beyler buraya buraya buraya. Beyler gir. üç kişiyiz. dört kişiyiz. Bir kişi lazım. Bir kişi lazım. Hey hey hey. Bir kişi bir kişi bir kişi. Buraya bir kişi. Açıl. Açıl açıl bir kişi bir kişi. üç, dört, beş. Tamam. <laughs> Dışarıda kaldı lan. Dışarıda kaldı. Ya askerler de gitmiş oraya. Blok yapıyorlar. Giremedik ya. İki kişi kaldı dışarıda arkadaşlar. Kötü oldu ya evet. Baya kötü kaldı. İki kişiye selam arkadaşlar. Üç kişi, üç kişi, üç kişi. Şuraya, buraya gelin, buraya, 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 buraya. Buraya, buraya gel, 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 gel. Gel, gel, gir, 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 gir. Üç kişi. <laughs> Ya arkada gene çok fazla kişi kaldı. Allah kahretsin. Ne yazmış? Sen güvende misin yazmış. Ha, arkadaşına yazmış. Arkadaşı gelemedi. Arkadaşına, arkadaşı gelemedi. Ay yazık oldu. <laughs> Sanırım başaramadı arkadaşı, evet. Ah be, dışarı bakıyor garibim. Yazık oldu la. Yazık oldu. Umarım başarmıştır arkadaş arkadaşlar. Ama yazmıyor herhalde, arkadaşı gitti. Ha yok, arkadaşı burada, arkadaşı burada. Arkadaşı ölmemiş arkadaşlar. Burada burada burada. Kaç kişi verecek acaba? İki kişi. Gir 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 gir. Şuraya şuraya şuraya. Gir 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 gir. Tamam ben sen de girdim. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Helal lan sana. Sen var ya, sen benim en yakın arkadaşımsın sen. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Gel buraya, öpeceğim seni. Aa, öyle değil tabii ki. Böyle arkasından öpeyim. <laughs> Tamam, bu, bu oyuncuyu sevdim. Bu benim yakın arkadaşım arkadaşlar. Umarım ileriki bölümlerde bizi satmaz yani. Sen, sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Sen de bana güveniyor musun? Oh. Tüm gardiyanları eleyin. Oo, son oy son oyuna geldik arkadaşlar. Sonunda tüfek yanımızda. Tamam. Şöyle vuralım. Hadi bakalım. Çatapat zamanı arkadaşlar. Gardiyanlar karşımıza çıkacaklar. Bütün oyuncu bize şurada. Vur. Vur. Vuralım. Vuramadım. Şöyle. Ah be, kötü oldu. Şu beni vuruyor. Güzel. Şuradakine hemen gidelim. Bizimkiler gidiyor zaten. Koş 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 koş. Hemen arkalarından gidelim. Beyzbol sopası almış adam. Aha oradalar. Gördüm. Gördüm. Zıpla vur. Vur. Çok uzakta ya. Oradan vuramıyorum. Biraz yakınlaşmamız. Aa adam burada. Burada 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 burada. Burada vur. Bakalım diğer gardiyanlar nerede arkadaşlar? Aa adam burada. Vur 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 vur. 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 Burada burada. Aha kontrol merkezleri. Vur. Vur. Oo vur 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 vur. Aa çok vuruyor bana. Dur dur Ar- arkadaşlarım burada. Dur arkadaşlarımla geleceğim. Bekle sen. Sen bekle dur. Bakın şurada. Şurada Cemal Cemal Cemal'i vuralım. Cemal'i vuralım. Lan sen vur lan bir tane. Vur. Lan vurmak ne kadar zor bu oyunda. Cemal kaçıyor. Cemal kaçıyor. Cemal kaçıyor. Cemal'i kovalayın. Cemal'i kovalayın. <laughs> Cemal gitti. Cemal. Tamam kazandık herhalde arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar, Squid Game'in ikinci sezonu oynadık ve başarılı olduk. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız videoma beğeni atabilir, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.